Ferman bekle. Kuzgun'un haberi yoktu. Ferman.
Sen biliyor muydun? Ne zamandan beri hayatımdaki en önemli kadınlar bana yalan söylüyor? Tabii, tabii. Kuzgun ortaya çıktığından beri.
Ben sana yalan söylemedim.
Sakladın. Böyle bir durumda saklamak yalan söylemenin ikizi gibidir.
Önce Güneş'in seninle konuşması daha doğru olurdu, onun anlatmasını bekledim.
Kuzgun'la beni karşı karşıya getirmemek için sakladın. Ama bak, şu anda kız kardeşim onun yanında. Biz zaten karşı karşıyayız Dila. Sen varsın. Onu koruman hiçbir işe yaramıyor çünkü nereden damarıma basması gerekiyorsa oradan bastı.
Biliyorum haklısın. Ama inan ki Kuzgun Güneş'in kim olduğunu bilmiyordu.
Hala onu mu koruyorsun? Gerçekten mi?
Sadece sana olanı söylüyorum ki sağlıklı düşünebil diye.
Sen de buna inandın öyle mi? Tıpkı kız kardeşim gibi. Belli ki kız kardeşimin zaaflarını kullanmış. Tıpkı hala senin zaaflarını kullandığı gibi.
Ferman lütfen. Sana bilmediğin kısmı anlatıyorum. Bundan sonra ne düşünmek istiyorsan düşün gerçekten.
Diyelim öyle. O zaman şimdi bildiği halde ne yapıyor?